on iki yıllık evlilik hayatım home office yüzünden sona erdi. Yani ilişkimizde önceden bir heyecan vardı. Ne bileyim, dışarı giderdik, alışveriş yapardık, evde yemek yerdik. En azından birbirimiz hayatında yani merak ettiğimiz şeyler olurdu yani. Şimdi bu pandemi yüzünden aynı evde kala kala heyecan meyecan kalmadı. Belli bir süre sonra tahammül bile edemez hale geldi. Sabahtan akşama kadar konuşuyordu. Hiç susmuyordu. Sanki her şeyin sorumlusu benim. Mailime bakıyorum ama bu haftanın satış raporları gözükmüyor şu an. Balayında mısınız? Tamam, hayırlı uğurlu olsun. Cinsel hayat desen zaten yok. Yani en son ne zaman öptüm, ne zaman sarıldım hatırlamıyorum bile. En azından arada bir saygı var diyordum. O da kalmadı. Saygı bitince sürekli kavga etmeye başladık. Sonra baktık ki her gün kavga ediyoruz. Çocukların psikolojisi bozuldu. Bir süre sonra mahkemelik olduk. Ayrıldık. Çocukları eşim aldı. Sesine hasret kalmadım herhalde. Çocuklarımı ver. Arabayı eşim aldı. iki bin beş yüz T L nafaka veriyorum. Oğlum beni bitirdin zaten ya. iki bin beş yüz T L nafaka ne ya? Ben de sap gibi kaldım. Pandemi beni bitirdi ya. Ama inanıyorum. Geçecek bunlar. Düzelecek her şey. Göstereceğim ben onlara Tosun Süleyman kimmiş.